Kolay gelsin. Şu an açık mı abi mekan?
Erkan bir aşağı gel abi. Birkaç tane tip var, seni çağırıyor.
Abi bir video çekiyoruz da müsaaden varsa. Şu abi tanıyormuş beni de diğer abiler tanımıyor galiba. Evet evet merhabalar. Ee, yani bu şekilde gece kulübüne girebilir miyiz? El arabasıyla geldik. Konsept gereği ucuz araba çıktı bize. Murat abi ucuz kıyafet çıktı.
Normalde öyle bir konseptimiz yok bizim. Evet. Yani çekimleri ne yaparsan yap olmuyor.
Biz de şimdi video çekiyoruz.
Yıldızlıyız yani.
Aynen, Tren de çok meşhur bir gece kulübü. Parada sıkıntı yok. Neyse onu söyle yani.